So it looks like a shark.
Bu bir köpek balığına benziyor.
It can dive, cut through waves.
Dalabilir, dalgaları kesebilir.
It's a Seabreacher, and I'm here at Jumeirah Beach in Dubai, where Mana from Seabreacher in UAE is going to give me a go on one.
Bu bir Seabreacher. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Seabreacher'dan Manea ile deneme yapacağız.
You can do 180, 360 diving, jump.
180-360 derece dalış ve zıplama yapabilirsiniz.
And you think I'm going to be able to master it?
Ve bunda ustalaşabileceğimi düşünüyorsun.
Yep.
Evet, sana öğreteceğim.
I'm gonna teach you.
Motoru ne kadar güçlü?
And how powerful is the engine?
300 horsepower with the supercharge.
Süperşarj cihazıyla 300 beygir gücü.
What's the fastest you've reached on this?
Ulaştığınız en yüksek hız ne?
Around 95 kilometers per hour.
Saatte 95 kilometre civarında.
Bunu bugün yapmayacağız değil mi?
We're not going to do that today, though, are we?
<laughs>
Bu çok çarpıcıydı.
Öne geçmeye hazır mısın?
Bilmiyorum, sadece başlat düğmesine basıyoruz değil mi?
It would probably be less exhilarating driving an actual shark.
Gerçek bir köpek balığını sürmek muhtemelen daha az heyecan verici olurdu.
I hear that you're also a champion flyboarder.
Manea aynı zamanda şampiyon uçan kaykaycı olduğunu duydum.
Evet, bu doğru.
Even I managed to go up on it, and I'm an absolute beginner.
Ben bile buna ayak uydurmayı başardım. Tam bir acemiyim.
Ooh.